Merhaba yengeç ve yükselen yengeçler, hoş geldiniz. Ağustos ayında sizi neler bekliyor olabilir? Tarot kartlarıma danışacağım. Gündeminizle başlıyorum hemen. Değnek sekizlisi ve değnek sekizlisi yine üst üste getirmişim. Her ay en az iki burcu aynı kartları çekiyordum zaten. Bu ayda yengeçlerle açılışı yapmış oldum. Öncelikle çok hızlı gelişmeler var. Bunlar neyle ilgili olabilir? İkinci evinizde bir aktiflik olduğu için maddi konularda işle ilgili olabilir, gelirlerinizde bir artış olabilir. Yolculukları da anlatan bir kart. Planlamadan hemen hızlıca bir seyahate, tatile çıkmanız da mümkün. Kupa dokuzlusu ve değnek prensi. Gayet keyifli, enerjik bir ay. Aslan doğası tüm burçlara yansımış sanırım. Genel olarak bir enerji yükselmesi var. Minik güzel bir teklif alabilirsiniz. Ama bu hani minik olan şey sizde böyle çok kocaman bir doyum yaratıyor. Kupa prensi ve büyücü. Güzel. Yakın zamanda eğer duygularınızı akıttıysanız karşı taraf açısından bu bayağı etkileyici olmuş açıkçası. Ve bu ay sizden hiç beklenmeyecek şekilde çok konuşkan da olabilirsiniz. Bir yorumum da şu olacak. Yazarak ya da sanatsal bir alanda uğraşınız varsa, hani resimde olur, müzikte olur, hani ilhamınızın arttığı, çok güzel yaratımlar yaptığınız bir dönem Ağustos sizin için. Şimdi zihninize bakalım. Zihinde neler var? İmparator ve adalet. Öncelikle baba olur, eş olur, bir eril enerjiyle ilgili adalet beklentiniz varsa, patron da olabilir bu arada. Beklentinizin gerçekleşme ihtimali yüksek. Kılıç altılısı ve imparatorçe. Zihninizin yorgunluklarını, vesveselerini terk ediyorsunuz. Belki bir yolculuk, kısa tatil aracılığıyla olacak bu. Haliyle bir yüksek dişil enerji formunuzu buluyorsunuz. Yani ne demek bu? Hayatınızdaki o eril enerjiyle ilgili yaşadığınız adaletsizlik duygusuna takılmaktan artık geçiyorsunuz. Bu sizin kendi eril enerjinizi anlatıyorsa tıkandığınız konularda yapamıyorum, edemiyorum diyen tarafınızı eleştirmekten, kendinizi yormaktan da vazgeçiyorsunuz. Aziz ve Tılsım sekizlisi. Yengeçler bir düzen kuruyorlar zihinlerinde. Yani hangi işe ne kadar saat ayrılmalı, bir düzen tertip var. Bu gayet güzel. Aynı zamanda otorite figürlerinden gelecek iş yükünü de anlatabilir. Ya da devletle ilgili halledilmesi gereken işler, koşuşturmalar varsa bunu da anlatabilir. Gayet motive çalışıyorsunuz ama. Çok fazla büyük arkana geldi bu arada. Dolayısıyla Ağustos ayının sizde önemli bir yeri olacağını söyleyebiliriz buradan. Şimdi kalbe bakalım. Kalpte neler var?
Kupa Kraliçesi ve Asılan Adam. Dişil enerjiniz biraz geri planda kalmış gibi. Fakat bu geçmişte çıkan bir enerji olduğunu düşünüyorum. Hani yine de şunu söyleyeyim, kiminiz için bir anlamı olabilir. İlişkilerde vaktiyle çok verici oldum diyerek artık o bağışlayıcı, merhametli, şefkatli doğanızı biraz baskılıyor olabilirsiniz. Devam edelim bakalım nasıl çıkacak. Ermiş ve kupa onlusu güzel. O çok içe çekilen, hatta belki buzlar kraliçesine dönüşen halden ay ortasına doğru kendi öz doğanıza yaklaşıyorsunuz diyebilirim. Aileyle ya da aile yakınlığını bulduğunuz insanlarla geçirilecek keyifli vakitler sizdeki bu buzluğu kıracak. Aşıklar ve güneş. Ah evet, çok çok güzel geldi. Yani böyle içinizdeki ilahi sevgi tekrar yükseliyor ay sonuna doğru. Anlayış, kabul çok yüksek ve bunun hediyesi olarak da içinizdeki o gülen, parlayan çocuk tüm enerjinize yansıyacak. Kalpte kendi mutluluğunuzu seçen bir hal var. Yani bu egodan bahsetmiyorum kesinlikle. Böyle anlaşılmasın. Somut anlamda bir başarı elde etmeniz de mümkün bu arada. Eğer duygusal meselelerde bir belirsizlik yaşadıysanız yakın geçmişte burada bir netleşme olması çok mümkün ay sonuna doğru. Şimdi bir küçük açılım daha yapalım. Vermeniz gereken karar Kupa Kralı. Duygularınızı yaşamanız, bastırmamanız, tabii kontrollü bir şekilde, yani öfke bile geldiğinde bastırmadan ifade edebilmeniz. Yapmanız gereken eylem güç. Yengeçler çok ön planda olmayı sevmezler. Oysa ki öncü burçtur. Yani başlatan bir enerjisi vardır ama geri planda durmayı da severler ama bu ay öncülük yapmanız gereken durumlar olacak. Yani hayat sizi bir şekilde öne çıkartacak. Bunu kullanın diyor. Maddi durum için kılıç beşlisi. İş ortamınızda eğer çok savaştığınız bir hal olduysa artık o savaşı bırakmışsınız. Belki işle ve gelecekle ilgili kaygılarınız yoğundu. Artık onu bırakacak olabilirsiniz. Üzerinde uğraştığınız bir proje vesaire varsa çok emek vermişsiniz ama çok da istediğiniz gibi yürümediğini görmüşsünüzdür. Artık bırakma zamanı da gelmiş olabilir. Bunu da anlatabilir. Duygusal durum için değnek ası çok güzel. Zaten kalpteki aşıklar ve güneş enerjisinden ben çok çok yükselmiştim. Canlandığınız çok belliydi. Bu da onayladı. Uzun uzun anlattığım için buraya geçiyorum. Şimdi mesaj kartlarına soralım. Ağustos ayı için size söyleyecekleri neler?
To be fair ve Time to go kartları geldi. Çok güzel. Bu iki kart direkt zihinde gelen adalet kartı ve kılıç altılısını karşıladı açıkçası. Direkt bu ikisi. Demek ki şu an hayatınızda bir şekilde olan olmayan her ne varsa ilahi adalet çalışıyor. Olması gereken şey neyse o oluyor. Ve Time to Go kartıyla demek ki bitmesi, gitmesi gereken bazı durumlar var. Ve kendi hakkınıza girmemek için bir zamanlar ne kadar emek vermiş olursanız olun, adaletli olan artık bitirmeniz, gitmeniz. Bunun bilgisini veriyor bu kartlar. Dikkat etmeniz gereken nedir dediğimde de Regeneration kartı geldi ki konuyu direkt tekrarladı aslında. Yani bu da bir şeylerin bittiğini anlatır. Burada bitiş deyince ve yengeçler özellikle duygusal karakterler olduğu için direkt bir ilişki bitişi olarak almayın lütfen. Hani böyle de olabilir. Bir projenin bitişi olur. Belki sizi geriye çeken bir duyguya, bir travmaya size hizmet ettiğini zannedip körü körüne tutunuyor olabilirsiniz farkında olmadan. Bunun bitişini de anlatabilir. Özetle bir bitiş var ve zaten geçtiğimiz enerjiler de bu anlamda çok sert çalıştığı için hani bildiğiniz konulardır diye düşünüyorum. Ağustos ayı için benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Eylül ayında görüşmek dileğiyle, sevgiler.